Bu anne değil. Buna da ilaç vermiştik. Toparlanıyor. İnşallah anne de görür gelir beni. Gelmezse köyün içine giriyorum zaten. Gel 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 gel. Merhaba, nasılsın? Acıktın mı? Pek aç gibi durmuyor. Sen de hastaya ilaç soruyorsun. Gel. Anne nerede? Gel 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 gel. O havlayanlar da beni bekliyor. Gel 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 gel. Geç kızım. Geç. Şu an bir ses geldi. Şşt, yok yok yok. Sana değil, sana değil kızım.
Bak burada ayak izi var. Acaba anneye ulaşır mıyız? Yok, dolaştırmış. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi adamların özel malı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yok değil mi? Sanki ses geldi. Ah, aha geldi vallahi anne, gel. Gel gel gel. Anneyi bulduk. Gel. Gel korkma benden, gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Acaba yavrularını mı götürüyor? Bismillah, Allah'ım sen affet. Çok gezemiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gezemiyorum. Anladınız mı? Bir şeyle derler. Hiçbir şeye yaramaz. Her zaman gelen anne niye korksun bugün? Doğru mu? Sanki yavrularını götürmeye çalıştı gibi geldi. Dur bakalım. Her zaman yolumu bekleyen anne. Anladınız mı? Bugün korktu. Ha, korkmamış ya şey. Bak.
Gel. Gel. Hah, tamam. Allah Allah. Allah Allah. Hala şey. Tamam. Yemeye başladı ama hala korkuyor. Niye korkuyor anlamadım. Yemiyor da.